Selamun aleyküm. Geceniz hayır olsun efendim, hoş geldiniz. Bu akşamki programımızda hepimizin ortak bir yarasına, derdine işaret etmeye çalışacağız. Malumunuz imtihan dünyasındayız ve bazen imtihanlar ardı ardına gelip biraz da bizi yormaya başladığı zaman dille olmasa da şöyle düşünceler aklımıza geliyor olabilir. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Neden duam kabul olmuyor? Onun şunun duası kabul olurken, ona buna şu imkanlar verirken ben neden bu haldeyim? Aslında kendi derdimize o kadar odaklanıyoruz ki, diğer insanların derdinin olmadığını, benzer veya daha fazla acılar, imtihanlar yaşamadıklarını düşünüyoruz. Dolayısıyla hemen o soru aklımıza geliyor. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Aslında bu soruyu sormaktan hemen vazgeçmemiz gerekiyor. Şu an için, bundan önceki ve bundan sonra ölüme kadar ki her bize verilen, sevdiğimiz, beğendiğimiz her şey Allah'ın bizlere birer ikramı. Allah Azze ve Celle, unutmayın, sizden nefret etmiyor ve sizi terk etmedi de, tam tersine yarattıklarını çok sever. Şu hayatta edindiğimiz her güzel tecrübe, keyfini çıkardığımız her sevgi, etrafımızda gördüğümüz o güzellikler, eşimiz, çocuğumuz, Allah'ın bize bir hediyesi. Tamamen bize ait olan, bizim yaptığımız bir şey değil. Her şey O'nun ikramı. Çünkü bizi seviyor. İşte biz, bize verilmeyene değil, verilmiş ama farkında bile olmadığımız sayısız nimeti gördüğümüzde şikayet etmemeye, şükretmeye başlarız. Ne kadar çok şikayet, o kadar hayatta mutsuzluğu beraberinde getiriyor. Tam tersine, ne kadar şükredersek de Allah Azze ve Celle arttırıyor. Genç kardeşlerimden buna benzer sualler geliyor. Abi şeytanın bile duasını kabul etti Rabbimiz, benim duamı neden kabul etmiyor? Şimdi burada şu dua mevzusunu da bir açıklığa kavuşturmak lazım. Burada da yanlış bir algılama söz konusu, bunu ortadan kaldıralım bu gece. Değerli kardeşim, bir lokantaya gittiğinizde ben önce bir çorba içmek istiyorum, ardından şu yemeği yemek istiyorum ve sonrasında bir tatlı yemek isterim diyebilirsiniz. Bunun adı sipariştir. Ama Allah'a Celle Celaluhu dua ederken haşa sipariş verdiğimizi düşünmeyelim.
Bu şu anlama geliyor. Her isteğinin mutlaka yapılacağını düşünmek sipariş bir duadır. Ama kendisi için ne hayırlıdır, değildir, bunu düşünerek bir Müslümanın dua etmesi Allah'ın istediği bir duadır. Buradaki kritik noktayı bilmediğimiz için duam kabul olmuyor, Rabbim beni sevmiyor, ona şunu verdi, buna bunu verdi, şuna hiç ceza vermedi, şu çok iyi bir insandı, hayırlı bir insandı ama hayatı sıkıntılarla geçti der dururuz. Neden? İşin hikmetini kavrayamadığımızdan dolayı. Şimdi ben insan olarak dua ediyorum. Duada mutlaka bir şeyler istiyorum, değil mi? Ama her şeyi ben bilebilir miyim? Hani Allahu Teala neden benim duamı kabul etmiyor diye düşünüyoruz ya. Benim için gerçekten istediğim hayırlı mı? Yoksa benim bilemediğim Allahu Teala'nın koruması altında olduğum için mi duam kabul edilmiyor? Bir örnek vereyim, bir dükkan açmak istiyorsunuz. Bir insanın kendine ait bir dükkanının olması, esnaf olması çok güzel bir şey. Ticaret değil mi? Helal yoldan olursa, helal şeyler satarsanız kazancınız maşallah ne güzel, afiyet olsun. Lakin senin ısrarla Ya Rabbi ne olur kendi işimi yapacağım bir dükkan nasip eyle diye ısrarla dua ettiğini düşünelim. Bu senin için mükemmel bir gelişme olurdu. Peki o dükkanı açtıktan sonra karşılaşacağın bazı ekstra imtihanları kaybetme imkanını düşündün mü? Yani muhtemel her insan gibi senin de benim de eksi yönlerimiz var. Dükkan açtın, belki değiştin. Dükkan açtın, zengin oldun ama zekatı unuttun. Unuttun derken reddettin, kibirlendin. Yani onda da imtihanı kaybettin seçeneğini düşünmek lazım. Bir başka örnek vereyim size. Başınızda bir bela var. Allah muhafaza buyursun. Şu belayı bir defedebilirsem başka hiçbir şey istemiyorum diye düşünüyorsunuz. Bu bir hastalık olabilir, bu bir borç olabilir. Bu size karşı ilk başta kötü olarak gördüğünüz, sizi inciten, sizi üzen, ağlatan bir gelişme olabilir. Ama bunun sonrasını, perde arkasını bilmediğimiz, görmediğimiz için ki biz kuluz, dövünüp duruyoruz. Belki sana verilen o hastalık ile sen 100 tane beladan kurtuldun. Ayrıldığın, evliliği düşündüğün o insanla ileride çok mutsuz bir hayat yaşayacaktın. Sen kurtuldun, farkında değilsin. Bugün hüngür hüngür ağlıyorsun. Neden kavuşamadık? Neden duam kabul olmadı? O gitti başkasıyla evlendi. Şu şunla yıllardır evli, şu kadar çocukları var. Niye duam kabul olmuyor?
Peki evlendikten sonra cinayet sebebiyle bu dünyadan ayrılanları, hayatı boyunca bir zindan gibi evlerde mutsuz bir hayat yaşayanları, kimseye bir şey anlatamadan sözde evli olarak bilinen ama hiçbir sevginin, mutluluğun, duygunun yaşanmadığı bir çilehaneye dönen evlerde yaşayanları neden görmüyorsun? Dolayısıyla ben kendim için en iyisi olduğunu düşündüğüm şey hakkında ne yapıyorum? Bana düşeni yapıyorum, dua ediyorum. Ya Rabbi, şu konuda hayırlı ise ne olur bunu gerçekleştir. Şüphesiz sen herkesten, her şeyden daha iyi bilensin dememiz gerekiyor. Çünkü Allahu Teala'ya ben sahip olduğum kısıtlı belirli bilgiler dahilinde dua edebilirim. Lakin Rabbimiz Celle Celaluhu senden, benden, herkesten daha iyi biliyor. Neyin hayır, neyin şer olduğunu ve ona göre de mukabelede bulunuyor. Yani duanı kabul ediyor, gerçekleştiriyor veya duanı hemen gerçekleştirmeyip belli bir süre tehir ediyor. Geç geliyor sana göre dua, Allah'ın takdiri böyle veya istediğin ne o anda oluyor, ne sonra oluyor. Ölüyorsun ama ahirette o dua hakkın, dua alacağın var. Allahu Teala bunu böyle yapmaya da bilirdi. Ama seni seviyor. Duanın o iki dudağının arasından çıkan o cümlelere, kalbinden geçenlere, o gözyaşlarıyla elini açtığın o vakitler var ya, onların hepsinin farkında ve sana senin bilmediklerini, o güzel hediyeleri hazırlıyor. Yani kardeşlerim, çok bilmişlik yapmaya gerek yok. Maalesef bugün hocadan daha fazla hoca olan ilimsizler, bir gram bilgisi olmadan kendisini muayene eden doktora akıl vermeye çalışanlar, hayatında hiç boya yapmadığı halde bir boyacıya şunu böyle yapsana diyen, işi gücü akıl vermek olan cahiller vardır. Ama hele hele bu dua konusunda biz bir kul olarak, fani olarak, her an ihtiyaç halinde olan bir canlı olarak, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyi yaratan, ihtiyaçları gideren Rabbimizin huzurunda nasıl bilgiçlik taslayabiliriz? Benim duam buydu, Allah Celle Celaluhu kabul etmedi. Bunu nasıl diyebiliriz? Hayatımızın mutlu zamanlarında şikayetimiz yok. Dua aklımızın bir ucunda bile değil.
Ama ne zaman sıkıntılar, hastalıklar başlıyor, geri vites yapıyor ve duaya yöneliyoruz. Peki Allahu Teala'nın hiç biz dua etmeden bile üzerimizde bulunan verdiği nimetleri neden acaba görmüyoruz? Senin duanı kabul etmediğini düşündüğün Allahu Teala sana diğer insanlardan en az birkaç milyar insandan daha güzel bir hayat, milyarlarca insanın ulaşamadığı suları, sıhhati, yatacak, beğenmesen de bir yeri bahşeden Allahu Teala'yı neden düşünmüyorsun? O yüzden kardeşlerim, sipariş duadan uzak duralım. Siparişte bir şey ödemeniz lazım. İlk dakikalarda konuştuk, restorana gittin, şunu bunu istiyorum, tamam. Ama bedava yok. Parasını vereceksin. Parasını veriyor olduğun için zaten sipariş ediyorsun ama duada bir ödemen yok. E sen bir şey ödemediysen güzel kardeşim, o zaman nasıl bir beklenti içerisinde olabilirsin ki? Senin önüne getirilenlere itiraz hakkın olmaz. Yani şöyle diyemezsin, bir dakikaya ben buranın müdürüyle görüşmek istiyorum, buyur. Bana neden acaba ızgara köfte getirilmedi veya İskender verilmedi? Kardeşim, sen sipariş vermedin, paranın da olmadığını söylüyorsun. Atın bunu dışarı derler. Dolayısıyla ben dua ettim, şu insanla evlenmek istedim, ama evlenemedim. Haşa, şunu mu diyoruz? Ben böyle bir sipariş vermemiştim, benim siparişim o adamla, o kadınla evlenmekti. Biz, hizmet etmek zorunda olduğu müşterisi değiliz, haşa sümme haşa, Allahu Teala'nın. Biz bir şeylerin farkında değiliz. Sıkıştığımız zaman dua. Peki niye düşünmüyoruz? Şu programı dinlerken kulağınız duyuyor, kalbinizde atıyordur mutlaka. Tükürük bezlerinizde hiç haberiniz yokken çalışıyor. Nefes alıp veriyorsunuz. Gözünüzü kırpıyorsunuz. Vücudunuzda müthiş bir sistem çalışıyor. Peki her gün dua ediyor musunuz her gece? Ya Rabbi ne olur benim kalbim atsın, yarın tükürük bezim çalışsın, kas sistemim, eklemim çalışsın, yutağım, yemek borum, midem, bağırsağım çalışsın diye duamızı ekliyor muyuz? Dua etmediğimiz halde bizim ihtiyacımızı en iyi bilen Rabbimiz Celle Celaluhu bunları bize sayısızca veriyor.
Ne olur şu gece yatarken ve yarın kalktığınızda bir bunları düşünün. Bugüne kadar verilen nimetler ve şu an üzerimde bulunan nimetlerin farkında mıyım? Dua ederken onu da düşünelim. Değerli kardeşim, sadece senin duan yok. Sen bir birey olarak dua ediyorsun. Annenin de, eşinin de, çocuğunun da, tanımadığın insanların da duaları var. Allahu Teala tüm aleme veriyor cevabı. Hem iman edenlere, hem iman etmeyenlere de veriyor nimetleri. Biz dua edeceğiz ve duanın sonrasına da şunu iliştireceğiz. Ya Rabbi, ben böyle dua ediyorum ama nasıl dua etmem gerekiyorsa sen her şeyin daha iyisini biliyorsun Allah'ım. Bak ne güzel bir dua. Ama ısrarla hayır istemeden sadece ben çocuk istiyorum ya Rabbi. Yıllardır şuraya buraya gidiyoruz, o doktor senin, bu doktor benim. Artık şöyle kucağıma bir evlat almak istiyorum, sevmek istiyorum veya torunumun olmasını istiyorum. Hayırlısını iste. Öyle evlatlar, öyle torunlar dünyaya geldi ve geliyor ki, keşke bunu doğuracağıma taş doğursaydım diyor anası. Böyle bir torunum olacağına hiç olmayaydı diyor dedeleri. Her şeyin hayırlısını isteyelim. Veren Allah kardeşim, Celle Celaluhu. Rabbimiz bazen daraltır, bazen maddi yönden zararda olursun, bazen sağlığından olur bu. Bazen her şey güzel giderken ne oldu benim aileme dediğin, o aile imtihanları olur. Bazen zorluklar verir, bazen de Allah Allah, üzerimde bir hafiflik var, bugün çok mutluyum dersin, çünkü tüm darlıkları çeker, alır. Ama bütün bunlar seni, beni ilgilendirmez. Sorumluluk alanı eşi ve benzeri olmayan Allah Azze ve Celle'dir. Duanın amacı Rabbimizin huzurunda teslim olmaktır kardeşim. Verenin ancak O olduğunu, bizim ihtiyaç sahibi olduğumuzu itiraf etmektir. Hem nefsimize hem Rabbimize. Uzun yıllardır görmediğiniz bir akrabanıza gidiyorsunuz. Sizin için yatak döşek seriliyor, bir oda ayarlanıyor, çorba ısıtılıyor, yemek yapılıyor. Bunlar sizin için ikram edilecek. Biraz konuşuyorsunuz, hoş beşten sonra yemek geliyor. Lütfen söyler misiniz? Böylesine size karşı yapılan vefaya karşı, bu ne biçim bir yemek? Ay ben bunu yemem ya, fasulye yemediğimi bilmiyor musun? Şu yoğurt da zaten hiç hoşuma gitmedi. Ekmek biraz bayat geldi bana. Sence bunun adı nedir?
Ya, bu sadece bir insan, bir akraban. Şu yatağı beğenmedim. Ne kadar düşüncesizsin, niye bana bu odayı verdin? Diyebilir misin? Veya böyle diyenlere ne derler? İşte o ev bu dünyadır kardeşim. Sana döşek hazırlayan, sana yemek hazırlayan da teşbih Allahu Teala'dır. Onun mülkündesin. Ben, sen, o, bizim bu konuda bir söz hakkımız yok. Bir Allah dostunun dediği gibi şu an benim için olmayan şeyde hayır olabilir. Ve Allah Celle Celaluhu böyle istiyor. Ben şunu istiyordum, böyle düşünmüştüm, böyle hesap etmiştim, böyle olursaydı şöyle olurdu ama yok. Peki duaya devam etmeli miyim? Hayır isteyerek devam etmeliyim. Çabalamalı mıyım? Evet ama sonrasını Allah'a bırakmalıyım. Celle Celaluhu. Özellikle genç kardeşim, bilmiyorum daha önce aklınıza geldi mi? Kur'an'ın açılışı, hatta kalbi derler. Hangi suredir kardeşlerim? Fatiha suresi. Fatiha suresinde ne buyruluyor? Tefsirlerde okumuşsunuzdur veya dinlemişsinizdir. Zaten başlı başına bir duadır Fatiha suresi. Bakın Kur'an'da açılış dua ile. Peygamberler aleyhisselam hepsi dua ediyorlar. Çok ilginçtir. Mesela peygamberlerin hayatı ile ilgili çok çok ayrıntılı bilgiler yer almaz. Dikkatinizi çekti mi? Kerim olan kitabımız Kur'an'da ama neredeyse ismi geçen her peygamberin bir duası yazılmıştır. Kaç çocuğu vardı, ne zaman evlendi, ne kadar malı vardı, tam olarak nerede yaşadı gibi çok ayrıntılı şeyler yok ama Rabbimiz Celle Celaluhu bakın duaya o kadar önem veriyor ve bizim vermemizi istiyor ki Kur'an'da peygamber dualarıyla karşılaşıyoruz. Yani işin özü, dua ettikten sonra istediğimiz olmadığında hayal kırıklığı yaşamayalım. Olanda hayır ümid edelim. Bu hayatın bir imtihanı, bir parçası diye düşünelim. Nahl suresinde tefsirlerde okursanız sizin de dikkatinizi çekecek bir ayet var. Mealen buyruluyor ki, O sizi annelerinizin karnından çıkardı ve siz hala bir şey bilmiyorsunuz. Allah Allah. Hani çok biliyoruz ya her şeyi. Her şeye bir yorumumuz var ya. Hatta maalesef son zamanlarda türedi, Kur'an'da geçen şeylere bile ama benim mantığıma Hazreti İbrahim'in mancınıkla atılması ters geliyor. Musa aleyhisselamın hayatında denizin yarılması, Nuh aleyhisselamın gemisi, bunlar bana farklı geliyor. Haşa sümme haşa diyen insanlar var. Bunlara akademisyenler de katılıyor. Şimdi böyle bir zamanda yaşıyoruz.
Bakın, bir kez daha tekrar ediyorum. Buyruluyor ki, O sizi annelerinizin karnından çıkardı ve siz hala bir şey bilmiyorsunuz. Allahu Teala'nın verdiği örnekler örümcekten, arıdan, dağlardan, anne karnındaki o üç karanlık yerden, o üç bölümden bize hep örnekler veriyor, değil mi? Ve sonrasında da bizim zaten daha öncesinde bilemeyeceğimiz onca mucizeyi bize buyurduktan sonra da bilmediğimizi buyuruyor. Birçok ayette geçer, iki tane özelliğimiz biz insanların, birincisi nankör olmamız ve bilmiyor olmamızdır. Hep bu yüzden belki de düşünen insanlar için hiç düşünmez misiniz? Düşünecek insanlar için ibret vardır buyruluyor. Çok şeyi bildiğimizi zannediyor ama bilmemiz gerekenleri doğru bir şekilde bilmediğimiz için Allah korusun dua ettiğimizi düşünürken Allah'ın rahmetinden de uzaklaşabiliyoruz. Allah'a sığınıyoruz bundan. Ne kadar enteresan değil mi? Hani namaz kılan veya Allah yolunda şehit olduğunu düşündüğümüz veya çok cömert dediğimiz insanların dahi, bu örneği daha önce programlarda sizinle paylaşmıştım. Allahu Teala niyetleri iyi olmadığı için yüzüne çarpmıştı ya, Allah korusun, dua ederken ben şu durumdayım, şu hastalığım var, bu kadar borcum var, şöyle tehdit ediliyorum, benim bu yaşadığımın yeryüzünde başka bir insanın yaşadığını düşünmüyorum, dünyadaki bütün problemler benim, dertler hepsi benim üzerimde diye düşünmeyin. Her bir durumun kat be kat fazlasını yaşayanlar var. Peygamberler aleyhisselam bunun en önemli örneği. Rabbimize dua edelim. Ey Rabbimiz! Nasıl dua etmemiz gerekiyorsa sana o şekilde dua etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri şükür ve tevekkül ehli insanlardan eyle. Bizleri dualarına icabet olunan ihlaslı kullardan eyle. Ya Rabbi, bizleri hayırlı insanlarla karşılaştır. Evladımızı, akrabalarımızı, Müslümanları hayır üzere yaşat, hayır üzere öldür, hayır üzere dirilt. Hazır duadan bahsederken, Ya Rabbi, şu an dinleyen kardeşlerimin ve bu aciz kulunun hangi hayır duaları varsa onları kabul eyle. Sen her şeyin fevkindesin. Hiçbir şey senden gizlenmez Allah'ım. Ne olur bizleri affeyle.
İyiyi, kötüyü nasıl görmemiz gerekiyorsa o şekilde bize göster. Cehennem azabından, kabir azabından, büyü ve nazarın tesirinde kalmaktan, kötülüğe uğramaktan, kötülük yapmaktan, hayır vermeyen işler ve amellerden, bize zararı olacak ama fark etmediğimiz gittiğimiz yollardan bizleri muhafaza eyle. Şüphesiz sen dualara icabet edensin. Senin eşin, benzerin, ortağın yoktur. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sürçülisan ettik, affola. Güzel kardeşlerim, en değerli sermayeniz olan, bir daha geri gelmeyecek olan şu yarım saatinizi bizimle paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah amel defterinde şu yarım saatlik muhabbetimiz, hasbihalimiz, hayır üzere sağ tarafa yazılanlardan olur. Bir başka yayında buluşmak ümidiyle hepiniz en emin olan, gecenin ve gündüzün Rabbi, kalplerdekini bilen Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.